Konnichiwa minna, watashi wa Gökten desu. Evet, bugün ders vermek yerine evveli gün Unity'de yapılmış ve Steam'e düşmüş olan bir oyunu deneyeceğiz. Nedir bu? Rainblood:Mirage. Evet, bu Unity'de yapılmış iki D bir oyun. Bence çok güzel olmuş. Bu adamların daha önce R P G Maker'da yaptıkları projeleri vardı, Rainblood diye. Onun devamı niteliğinde. Adamlar Unity'yi çok güzel kullanmış diyebilirim. Örnek olması açısından da iyi bir oyun. Hani neler yapılabilir, neler edilebilir. Daha önce oyunu denemiştim ama biraz baktım. Sistem olarak gene side scroll yapmışlar. Evet, New Game'den başlıyoruz. Executor! Hayvani derecelerde zorluklarda girelim bakalım. Çünkü biz easy oyuncu değiliz. Bakalım. Allah'tan daha önce biraz oynamıştım da.
我要讲一个故事，
什么故事？
是南方的故事。
Evet. Adamlar Çinli bu arada.
在那雨 雾弥漫的地方，流传着许多未知真假的神秘故事，其中最著名的一个，无疑是魔王的巨船。
Geliştirici ekip.
巨船？
在某些电闪雷鸣的雨夜，有人曾见到一艘巨船自空中划过，巨船所经之地，必有血光之灾。
这难道不是巧合吗？
但组织不这样想。
组织？那个无人知晓、无处不在的组织。
无人知晓，无处不在，
Sanırım bu daha önceki oyunların daha gerisini anlatıyor.
不胜。但这次，他们也尝到了失败的滋味。就连组织最出色的人使赤鱼眼玄玉也一去不返。
那组织岂不是束手无策？
玄玉最后一封飞鸽传书证实了魔王巨船的存在。组织的首领知道，这个魔王巨船的传说之下，一定隐藏着极其巨大、极其恐怖的势力。他们下决心要铲除这个迷雾中的神秘势力。
那么，他们出动了多少人呢？
两个人。
玄玉最后一次与组织接头，便是在此地。此地乃是落叶集之外围，弥漫着一 股不寻 常的气氛。
Çince'den nefret ediyorum. Japonca olsaydı daha cool'du. Bu ne lan böyle?
原计划在此地与左上接头后再行动，他怎么还没到？嗯，前方有杀气，看 来我要 先行一步了。
Background'lar falan tamamen el çizimi olması lazım. Çünkü R P G Maker'dayken tamamen el çizimi yapıyorlardı. Bunda da öyle. Evet. Kontroller. Space'e bastık mı zıplamak yerine uçuyoruz.
这座桥好像之前有人将它降了下来。
Evet. J ile normal standart saldırı. K ile hardcore dalıyoruz. Wow. Kill him! Nah. Sus lan. Hora! Doshta koneyaro. Four. Evet. Şine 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 şine. Hoş vurmasanıza lan. Nah. Evet, sistem olarak hoş olmuş. Profesyonel oyunlardan geriye kalmamış. Bu adamlar indie bu arada. Şarjı olmuşuz K'ye başın basınca. Ne vuran lan? Şine! Ama kontroller biraz ağır sanki. Bir de direkt olarak aşağı vurmaması kötü. Evet.
他们训练有素，绝非乌合之众，为何之前从未听说？
Ah. Ortamlar gayet hoş ve orijinal olmuş. Karakter de uyumlu. Daha parlak duruyor ama. Hadi lan. Dareka Kisama. Shine. Hora. Kudarane.
Executor daldık bir de lan, bu ne oğlum böyle? Böyle oyun mu olur? Aa vurdu. Oha! Sıçıyorlar. Sıçtık. Ölüyorum! Lan it vurmasana yukarıdan. Sus! Sus, alırım aşağı. <laughs> Yukarıdan atar yapmak kolay tabi. Ananın ananızı okunuza da şimdi. Evet. Her oyunda olduğu gibi ilk önce okçuları almak lazım bunda da. İbne. Salak salak gülme. Ne oldu, aşağı atamıyorum mu oku? Oha. Sıç. Sıçtılar ağzıma. Executor girmiyormuşuz oyuna demek ki. Aa, öldüm lan. Kill it. Hop revive. Woo! Özel skill'im varmış lan benim. Vay anasını. L'ye basınca patlatıyormuş onu da. Öğrenmiş olduk. İkinci karaktere geçiyor olması lazım şimdi. Her karakterin kendi özel yetenekleri var. O yönden iyi olmuş oyun. Çeşitlilik sağlamışlar.
嗯，我居然先到。
Bu adam çok yavşak aslında, ileride kötü oluyordu bu herif. Şimdi evet. Normal şeye basıl yok. Space'e basılı tutuyoruz. Tamam pampa yapıyorum işte. Ekranı parçalarım. Ya yapıyorum işte lan.
Ha. Anladım. Evet, bu karakter yok, öbür karakterle de I ile zıplıyoruz.
那南天 仙女的来应该能轻松。
Space'e bastığımızda özel hareketlerden birini uyguluyor.
怎么等了这么久？
Aa, sıyrılamıyorum. Cama suruna doke.
恐怕就是地府所提 到的。
Bir de dediğinizi anlasam neymiş? Bunlar normal asas değil diyor galiba. Anan. Çeksenize lan. Vuruyorum ama işlemiyor. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne.
在此 之前，我收集了许多情报和传闻，不知是真是假。
Ha. Aa. <laughs> Gene mi siz? Seslendirme iyi ama uymuyor karakterlere sanki ya. Üf. Çince'yi sevmiyorum ondan. Ne vuruyorsunuz? Kırarım. <laughs>
这里的敌人会越来越多，不如先去紫石屋打点一番，稍 后再返回此地。
Tabii Pampa tabii, ben de seni seviyorum. Adam Shang, öbürü de So olmuş isimleri. O zaman Watashi wa Sol desu.
你又来迟了。
Shenko.
文，切勿恋战，我们返回紫蛇屋后再说。
Hop skip. İbne nereye koştun? Yare yare dese. Uuu, on üç dakika olmuş. Skill olaylarını falan da göstereyim, sonra kapatayım. Konuş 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 konuş. Evet. Burası item alma yeri. Items. Burası skills. Burası görevlere bakıyorsun. Burada bir burada da karakter tıkladığın zaman karakterler change yapıyor. Peki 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 peki. Anladım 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 anladım. Soul bile atar yaptı, ben ezik değilim dedi. Evet, change dediğimizde hop. Items. Tabi. Evet, burası böyleymiş. Evet. Jade'in gözü. Hop hemen sev. Hop sev attım. Tabii ki de. Yare yare de. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter herhalde. Zaten pek de bir şey göstermedim. Sadece oynadım. Hem de Executor'da oynadık. Evet, daha fantastik oyunlar geçerse elime Unity ile yapılmış, onları da oynayacağız. O zaman Cane.